Sokağa çıkma yasağında Bursa'da bizler caddeleri ve sokakları dolaşmaya devam ediyoruz. Hanımlar beyler, benim gönlümün Leyla ve Mecnunları şu anda Haberin Var mı TV ekranlarında kameraman arkadaşım sevgili Ercan Vardar'la birlikte Mudanya'da, Güzelyalı'da semt pazarını koronalı günlerde, Covid-19'lu günlerde, Ramazan'ın başında, Ramazan'ın en sıcak günlerinde semt pazarını dolaşmak, bugünleri sizlere paylaşmak ve aktarmak adına bizler çekimlerimizi çok özel bir çekim olarak an itibariyle başlatıyoruz. Ercan, Mudanya'dayız, Güzelyalı'dayız ve muhteşem bir pazardayız. Bakalım bizleri neler bekliyor. Takip et beni. Ercan, bir hanımefendi ve beyefendi şu anda pazarda dikkatimizi çekti. Bu çift belki de pazarın en güzel çiftlerinden birisi. Efendim merhaba.
Merhabalar.
Eşiniz mi?
Evet, eşim.
Taylandlı mı?
Tayland.
Neresinden?
Bangkok'ta 10 yıldır buralardayız.
Hong Kong'da. Nasıl tanıştınız?
İnternet üzerinden sohbet ederken sonra gezi amaçlı gittiğimizde tanıştık.
Öyle mi?
Evet.
Türkçesi nasıl peki?
İyi. Kendisi de gayet güzel cevap verebilir. 10 yıldır Türkiye'de.
Pekala. Takıldığı yerlerde lütfen yardımcı olunuz.
Evet.
Sorar mısınız Türkiye'yi nasıl bulmuş?
Ve onu o kadar anlıyor.
Türkiye'yi nasıl buldun?
Türkiye'yi nasıl?
Türkiye çok iyi, ülke çok iyi, insanlar çok güzel.
Bursa. Mudanya.
Mudanya iyi, çok iyi. Çünkü deniz var.
Welcome to Mudanya.
Evet, ama şimdi balık tutmuyoruz çünkü.
Deniz var. İsim neydi efendim?
Yuri.
Yürü, ha yürü.
Yuri. Yuri, sizin isminizi bağışlar mısınız?
Ali İhsan.
Ali İhsan. Yuri ve Ali İhsan çifti. Dünya ne kadar küçük değil mi? Tayland'dan geliyor.
Öyle. Hı hı.
Türkiye'ye, sosyal medya mı? İnternet üzerinden.
İnternetten hiç bilemiyorsun.
Evet.
Harikasınız. Yuri, Ali İhsan'ı seviyor musun?
Tabii ki seviyorum.
Ne kadar çok seviyorsun?
Çok kadar. Hem de çok.
Çok seviyorsun değil mi?
Evet.
Efendim, siz Yuri'yi ne kadar seviyorsunuz?
Onun sevdiğinden daha çok belki. Bilmiyorum. Ben de çok seviyorum.
Mutlusunuz değil mi?
Çok mutluyum. Yani
Şimdi koronalı günler, pek sarılmıyorsunuz ama zor günler.
aynı evde yaşadığımız için yani mecburen birlikteyiz zaten de ama önlemimizi bayağı alıyoruz. Yani maskesinden, dezenfektan ikimizin çantalarında da var.
Evet, dezenfektanı var.
<laughs> Devamlı
Yuri,
<laughs>
muhafaza.
Tayland'a mesaj yollamak ister misin?
Tayland,
Mesaj Tayland'a.
mesaj Tayland gönder. Türkçe değil mi? Tayland şimdi hasta daha az. Türkiye'de çok var. Ama onlar çok koruyorlar. Çok temizler. Çok çok güzel, temiz.
Evde kal, evde kal Türkiye mesajı.
Evde kal. Evde kal herkese. Türkiye çok güzel. İnsanlar çok güzel, ülke güzel. Hepsi güzel ama evde kal. Daha güzel çünkü bitecek.
Harikasın, süper.
Evet.
Yuri ve Ali İhsan, bu çifte teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Bir de el sallayalım. Harikuladesiniz.
Ercan, maydanoz ve marullar burada. Hanımefendi bir tane maydanozu var. Efendim merhaba.
Merhaba.
Sağlıklı günler olsun.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz? Bu arada çok tatlı görünüyorsunuz. İsim neydi?
İsmim Nurcan. Nurcan.
Nurcan Hanım, sağlıklı günlerde, koronalı günlerde aslında mesajımız var mı Türkiye'ye?
Ya herkes maskesini taksın. Sosyal mesafeye önem versinler. Başka bir şey temizliğine dikkat etsinler yani. Yapacak
Teşekkürler. Bir beyefendi ve hanımefendi. Efendim nasılsınız? İyi misiniz? Sağlıklı günler.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda çok şükür.
Pazar güzel mi?
Güzel.
Zor günler, Covid-19, koronalı günler. Nasıl geçiyor?
Biraz zor olsa da yine geçiyor yani.
En çok neyi özledik?
En çok neyi özledik? Tabii rahat rahat dolaşıp gezmeyi özledik.
Hadi Türkiye'ye bir de mesaj verelim.
Herkes evinde kalsın lütfen. Şu zor günleri en kısa zamanda atlatacağız inşallah.
Yüzümüzde maske var ve çoğu insanda pazarda maskeli olduğunu bugünlerde görüyoruz. Aileler de sevgili Ercan alışveriş yapıyorlar. Hemen arkamızda yan tarafta. Efendim merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba.
Bir alışveriş yaptık. Koronalı günler nasıl geçiyor?
Evet, sıkıntılı maalesef ama mecburen evdeki yiyecekleri almamız için gerekli bu da.
Pazarı nasıl buldunuz fiyatlar?
Bir tık yüksek olandan sanırım diye düşünüyorum ama normal yani satanlar da haklı tabii ki. Ama yapacak bir şey yok. Mecburen evde vakit geçirdiğimiz sürece yemeğe devam ettiğimiz için.
Hadi Türkiye'ye bir de mesaj gönderelim buradan.
Lütfen evinizde kalın.
Teşekkürler. Lütfen evimizde kalın. Bir vatandaşın, bir hanımefendinin isteği, dileği. Bu zor günleri inşallah beraber atlatacağız sevgili seyirciler. Kayıttan çıkmadan pazar halini Mudanya'da Güzelyalı'dayız söyleyelim. Hamsi mi dediniz? Hamsi mi var efendim?
Hamsi var.
Nasıl fiyatlar?
15, 15, sardalya 15, çupra levrek 40, palamut 10 lira.
Pazar nasıl efendim?
Fiyatlarımız uygun. Pazar normal. Her şey güzel. Mudanya'da her şey yolunda.
Zor günlerde bir de halka Türkiye'ye mesaj yollayalım mı?
Ya herkes kendine daha dikkat etsin, daha dikkatli olalım. Herkes için bu geçerli. Aileler için de geçerli, siviller için de geçerli, biz esnaf için de geçerli. Teşekkür.
Pekala. Teşekkürler. Hayırlı işler. Bol bol müşteriler olsun diyelim. Balıkçının yanından ayrıldık. Pazarı dolaşmaya devam edelim. Küçük adımlarla pazar harika görünüyor. Bunu söylemekte fayda var. Charlie Sivrimeşe burada hemen satılıyor. Az önce balıkçı. Burada pirinçler, her şey var, her şey. Efendim sağlıklı günler olsun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. İyiyiz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Zor günler yaşıyoruz. Koronalı günler.
Sağlıkçı olarak evet çok zor günler yaşıyoruz.
Nasıl geçiyor efendim günler?
Allah sağlık versin. İyi başarıyoruz.
Türkiye'ye bir de mesaj alalım mı?
Türkiye zaten kendi kendine yetiyen bir ülke. Yani mesaja gerek de yok bence.
Peki, teşekkürler. Dolaşalım bakalım artık neler var neler yok. Şurada muzlar. Beyefendi muzları poşete koydu. Hanımefendi hemen muzların parasını verdi. Bir alışveriş çok sıcak, çok yeni. İşte görüyorsunuz sevgili seyirciler, Mudanya'da, Güzelyalı'da bir alışverişe denk gelmiş olduk. Hanımefendi muzları aldı ve evine doğru gidiyor. Şöyle devam edelim. Kayıttan çıkmayalım Ercan. Haberin var mı TV ekranlarında? Bir hanımefendi, efendim nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkürler. Konuşmak istemedi. Sağlık olsun bugünlerde, sağlık olsun diyelim. Şöyle domatesler de ayıklanıyor. Merhaba efendim, sağlıklı günler.
Evet, buyurun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, iyiyim.
Alışveriş yapıyoruz, zor günler bugünler. Nasıl geçiyor?
Evet. İyi geçiyor, evde oturuyoruz.
En çok neyi özledik?
Arkadaşlarla beraber olmayı tabii.
Bir de Türkiye'ye mesaj verelim buradan.
Söylenecek söz yok artık, ne diyeyim.
Ercan, şöyle pazarcı annemizle meşgul efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Zor günler bugünler. Nasıl geçiyor?
Vallahi arkadaşım gerçekten de çok zor günlerden geçiyoruz. İnşallah yani Allah bizi affeder de iyi günler ileride diyorum yani. İnşallah iyi günleri göreceğiz yani.
En çok neyi özledik efendim?
Vallahi hür olmayı özledik. Bence hür olmak kadar güzel bir şey yok ya.
Pekala. Anneciğim merhaba, nasılsın, iyi misin? Konuşalım mı?
İyiyim çok şükür.
Alışverişini yaptık.
<laughs> Yapıyorum işte.
Yüzünde gülüyor maşallah. Pekala. Ercan şöyle gelir misin? Hanımefendi patatesleri ayırıyor. Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Teşekkürler, patatesleri aldık. Zor günler yaşıyoruz. Türkiye'ye bir mesajımız var mı?
Yok. Herkes evde kalsın. Evde kalsın. Bir an önce gitsin bu hastalık.
Karnabahar, havuç ve mevsimlik sebzeleri şu anda görüyoruz. Efendim fiyatlar nasıl?
Fiyatlarımız çok uygun.
Her şey yolunda mı?
Yolunda, evet.
Önlemler alıyor muyuz bugünlerde Covid-19?
Almış bulunuyoruz, evet.
Müşterileri uyarıyor musunuz?
Uyarıyoruz tabii.
Peki efendim, teşekkürler. Ercan, fiyatlardan bahsettik. Bakalım fiyatları soralım. Nasıl efendim, fiyatları nasıl buldunuz?
Vallahi fiyatları ben hiç uygun bulmuyorum. Çoğunluk işsiz kaldı. Korona bir yandan bir yere çıkılmıyor, çalışılamıyor. Ve bu fiyatlar hiç uygun değil. Hem Ramazan, ne bileyim artık nasıl anlatacağımı bilemiyorum yani. Bence hiçbir şey uygun değil. Her şey almış başını gidiyor. Her şeyde indirim olacağı yerde, ucuz olacağı yerde biz uçtuk. Korona değil, sefillik öldürecek bizi bu gidişte. İyi günler.
Yumurta nasıl, pahalı mı?
Hayır.
Değil, değil mi efendim?
Yok değil.
Nasılsınız bu arada?
Teşekkür ediyorum.
Kiminle müşerref olduk?
Didem.
Didem Hanım, Covid-19, korona, zor günler nasıl geçiyor?
Çok kötü.
Önlem alıyor musunuz?
Gayet tabii ki. Elimizden geldiği kadar.
Türkiye'ye bir de mesaj verelim.
Evde kalın Türkiye. Bu kadar. Sağlıkla kalın.
Teşekkürler. Ercan sen beni istiyorsan şöyle takip et. Belki de Mudanya Güzelyalı'nın en tatlı hanımefendilerini yakaladık diyebilir miyiz pazarda? Merhaba efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet.
Güzel bir yüzünüz. Bir de tebessüm ediyorsunuz ya bugünlerde.
Çok teşekkür ederim.
İsim neydi?
Gülsen ismim.
Efendim buraya geldik.
Evet.
Malum koronalı günler.
Aha.
Sosyal mesafe korunuyor mu?
Tabii ki, tabii ki. Biz ne diyelim, işin özünü öğrenmiş insanlarız. Sağlıkçı değiliz ama mesafeyle, işte maskeyle kurtaracağız bu durumları.
En çok neyi özledik bugünlerde?
Arkadaşıma sarılmayı.
Hemen arkanızda arkadaşınız var.
Evet.
Sarılmıyoruz ama.
Sarılmıyorsunuz değil mi?
Hayır, maalesef sarıl.
Teşekkürler. Merhaba efendim.
Bile sarılmıyorum.
Sarılmıyor musunuz?
Hayır.
Özlediniz mi?
Yapıyorum. Pazardan pazara görüşüyoruz.
Yakında bayram var. Sarılmak yok herhalde.
Yok. Herkesin bayramı kutlu olsun.
Teşekkürler efendim. Neyi özlediniz?
Nice bayramlara.
Neyi özlediniz en çok?
Biz ne kadar evde durursak o kadar bu virüsü yeneceğiz. Onun için biz ihtiyaç için çıktık.
Neyi özledin diyor.
Neyi özledim? Her şeyi özledim. Özlemediğim bir şey yok.
Yüzmeyi özledik, yüzmeyi. Dün denize gittik, baktık baktık geldik. Yüzmeyi çok seviyorum.
Her şeyi özledim.
Neyi özlediniz efendim?
Ben en çok torunuma sarılmayı çok istiyorum. Kokusuna hasret kaldım diyebilirim. Çok istiyorum.
Peki efendim. Teşekkürler. Bir de Ercan, toplu halde el sallayalım mı? Burası Mudanya, burası Güzelyalı. Harika bir yer. Ercan, pazarı dolaşıyoruz. Hemen hemen herkeste maske var. Sosyal mesafe ciddi anlamda korunuyor. Şöyle bir devam edelim mi? Bir merhaba diyelim efendim. Patlıcanların olduğu yerdeyiz. Efendim merhaba.
Ben konuşmak istemiyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz? Pazarınıza geldik. Teşekkürler Ercan. Konuşmak istemiyor ama biz de uzun süre bir kayıttan çıkmayalım. Mudanya'da, Güzelyalı'da bu kadar muhteşem pazarı bir dolaşalım. Sosyal mesafeyi, maskeleri, koronalı günlerde yaşananları sizlere an be an anlatmaya devam edelim. Şöyle bir bakalım, bir beyefendi, bir hanımefendi. Efendim merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, teşekkürler.
Koronalı günlerde aman dikkat ediyoruz. Bu arada maske var Ercan. Yakından çekiyorsun. Muhteşem bir aile. Nasıl geçiyor günler?
Sıkıcı.
Zor değil mi?
Evet.
Geçecek bugünlerde.
Özgürlük başka bir şey.
Bugünler de geçecek, evet.
Efendim en çok neyi özledik?
Ya dışarıya çıkmayı, tatile gitmeyi, Ama bu sıkıntıların bir an evvel bitmesi gerekiyor. İnşallah bayram sonrası bitecek.
Peki efendim, teşekkürler. Ercan devam edelim bakalım. Pazarın da yavaş yavaş sonuna geldik ya. Sen beni takip et. İşte pazar noktası zabıtalar girişte maskeleri dağıttı. Az önce ifade etmiştim. Maskeler hemen hemen herkeste pazar boyunca görülen ve çok çok dikkat edilen sosyal mesafe kavramı. Bu söz çok önemli. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkür ederim size.
Şey yolunda mı?
Vallahi şey yolunda ama.
Kırmızı bu arada çok yakışmış.
Vallahi kırmızı, biz Bursasporluyuz ama kırmızı yakışmaz.
Efendim maskeniz yok. Maskeniz yok.
Maskemiz şu anda yok. Çok özür dilerim ve haksızım şu anda da. Bütün herkesten özür dilerim.
Dikkat etmek gerekiyor. Dikkat etmek gerekiyor.
Tabii aynen böyle bak. Toplumda mesafeyi ölçmem gerekiyor ama sizlerden özür dilerim.
Şunu soralım mı? Şunu soralım mı efendim? Efendim rica ederiz. Gelin efendim, gelin. Sohbete ortak olun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Burnunu kapatmıyorsun.
Burnumu kapatmıyorum. Güzel bir uyarı, güzel bir uyarı. Dikkate almak gerekiyor. Nasılsınız efendim?
Ben yaşmaklandım, tamam. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bugünler zor günler. Atlatacağız mı?
Çok çok inşallah atlatacağız.
Neyi özledik efendim en çok?
Global enfeksiyon. Efendim?
En çok neyi özledik?
Ne özledik biliyor musunuz? Serbestliği, insanlığı. Burada şimdi insanlık diye bir şey kalmamış. Bu insanlığımızı yitirmiş bu durumdayız. Allah'tan ki böyle bir hükümet başımızda. Eğer bir başka bir hükümet olsaydı darmadağın olmuştuk. Amerika'ya dahi yardım ediyoruz.
Peki, teşekkürler. Devam edelim. Programın sonlarına geldiğimizi söylemiştik Ercan. Farklı birkaç tane yüze mikrofonu uzatalım mı? Bir hanımefendi dikkatli bir şekilde tezgahlara bakıyor. Çileklere doğru yöneldi. Bu arada Nisan ayındayız. Önümüzdeki aylarda yaz kapıda ve son dönemlerin en sıcak, en sıcak yazları bekleniyor. Tüm zamanların en sıcak yazları efendim uzmanlar tarafından bekleniyor. Torunu mu özlediniz?
Evet.
Nerede torununuz?
Bursa'da.
Ona sarılamıyorsunuz değil mi?
Sarılmıyorum zaten. Ama görmüyorum zaten ki sarılayım.
Çok mu özlediniz?
Ama şöyle evde spas gözlü 42 yaşında oğlum var. Çok sıkıldı. Çok bunaldı yani, beni de bunaltıyor. Babası da çıkaramıyor, babası yaş tutmuyor.
Teşekkürler efendim. Ercan devam edelim. Program kapanışından önce şöyle bakalım ne satıyormuş abimiz. Abi merhaba.
Merhaba abi.
Dağ kekiği mi?
Dağ keki.
Faydalı mı?
Faydalı olmaz mı?
Koronaya iyi geliyor mu?
Bütün her şeye faydası var.
İddialısın yani.
İddialıyım.
İsim neydi abi?
Mesut.
Mesut abi nasıl geçiyor koronalı günler bugünler?
Vallahi abicim son günlerde biraz yavaşladı gibi. İnşallah yani Ramazan'ı böyle şeysiz atlatırız ya.
Peki efendim, teşekkürler. Ercan. Efendim nasılsınız, iyi misiniz? Saygılar. Merhaba. Pazardayız.
Evet.
Nasıl geçiyor günler?
Ha, idare ediyoruz. Ne yapalım?
Canımız sıkıldı mı?
Bunaldık ama sağlık için mecburuz.
Hadi Türkiye'ye bir mesaj verelim.
Evde kalın, sağlıklı olun diyelim.
Peki, teşekkürler. Efendim saygılar. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba.
Merhaba.
Türkiye'ye bir mesaj verelim mi? Zor günlerdeyiz.
Evde kalalım, mesafeyi koruyalım.
Teşekkürler.
Sevgili Ercan, pazarda da sosyal mesafe elbette ki merak ediliyor. Acaba esnaf ne düşünüyor? Merhaba.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sosyal mesafeyi koruyalım.
Evet, koruyoruz sosyal mesafemizi. Aramızda 3'er metre tezgahlarımızda boşluk bırakıyoruz. Müşterimize de her zaman arasında boşluk bırakması için rica ediyoruz.
Satışlar nasıl bu arada?
Satışlar fiyatlar biraz yüksek olduğu için biraz randımanımız yok ama Allah'a şükürler olsun iyidir.
Peki, teşekkürler. Hayırlı işler.
Size de kolay gelsin.
Sevgili seyirciler, Mudanya Güzelyalı'da olan birlikteliğimiz bu bölümde sona erdi. Mudanya'ya geldik, Güzelyalı semt pazarını dolaştık. Hem fiyatları hem de koronalı günlerde acaba mesafe, özellikle sosyal mesafe ve insanların pazar fiyatları ile ilgili Ramazan boyunca düşüncelerini sizlere öğrenmeye, aktarmaya çalıştık. Bizlerden bu bölümlük bu kadar. Bundan sonraki bölüm görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.